Nesi vardı bana anlatır mısın kardeşim?
Abi e, telefon elimden düştü. Arka camı kırıldı.
Arka camını değiştireceğiz. Kardeşimiz yüzünü de göstermek istemedi. Biz de saygı duyduk.
Sağ olasın.
Arka camını değiştirip teslim edeceğiz. Endişe etme, hallederiz kardeşim.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Eyvallah can.
En azından şey bilmiyorsun. Yok vallahi bu kadar olur. Hadi. Gel buraya. Ne yapacaklar ki ya vallahi onlar yalanlar. Vallahi.
Telefonun hazır, geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Nasıl olmuş bak bakalım. Sen neresin kardeşim?
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Ben Suriyeliyim abi.
Neresinden?
Halep abi.
Eski Halep mi yeni Halep mi?
Eski Halep abi.
Oo süper kardeşim ya. Savaş çıkmadan önce gitmeyi düşünüyordum. Nasip olmadı, savaş çıktı ardından Şam'a gitmeyi düşünüyordum.
İnşallah abi.
Neyse. Geçmiş olsun kardeşim tekrardan.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah kardeşim.
Görüşürüz.
Sağ olasın. Eyvallah kardeşim.
Sağ ol abi.